Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyicilerimiz, pratik Arapça derslerimize başlıyoruz. Özellikle imkan bulup yüz yüze Arapça kurslarına gidemeyen ev hanımlarımız ve çalışan arkadaşlarımız için bu derslerimizi planladık. En basitten, en kolaydan başlayarak Arapçanın ve konuşabilmenin, Arapçayı konuşabilmenin en üst seviyesine kadar çıkmak için bir program belirledik. Özellikle ilahiyat öğrencilerimiz, İmam Hatip öğrencilerimiz için gerekli olan, bize lazım olan, sınavlarda başarılı olmamızı sağlayacak olan kuralları da gereken yerlerde işleyerek hem kuralları öğrenerek bir yandan, bir yandan da günlük konuşabilme, pratik Arapçayı elde etmek için derslerimizi planladık. Şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyoruz. İlk dersimiz ismi işaretler dersi olacak. Arapçasıyla Esmaul İşarah dersi. Bir şeyi, bir varlığı, bir nesneyi canlı ya da cansız fark etmez gösterebilmek için kullanılan kelimeler. Arapçada erkek ve dişi için ayrı ayrı isimler, kelimeler kullanılacak. Arapçada erkek için müzekker kelimesi, dişi için ise müennes kelimesi kullanılacak. Türkçe'de bu kelimesi hem erkeği hem dişiyi içine alırken Arapçada <clears throat> erkek için hâzâ, Arapça ifadesiyle müzekker için, erkek için hâzâ, müennes için yani dişi için ise hâzihi kelimesi kullanılacak. İsmi işareti kullanılacak. Arapçanın Türkçe'ye göre böyle farklı durumları var. Erkek için ayrı, dişi için ayrı kelimeler kullanılabiliyor. Ağırlıklı olarak da böyledir Arapçada. Örneğin Türkçe'de onlar deyince onlar kelimesinin içine, zamirinin içine erkek de giriyor, dişi de giriyor. Fakat Arapçada bu farklı olacak.
Erkek ve dişi için ayrı ayrı kelimeler kullanılacak. Hâzâ erkek için kullanılan ismi işaret, hâzihi dişi için kullanılan. Örneklerimizi vermeye başlayalım. Hâzâ veledun, bu çocuktur. Bu erkek çocuktur. Hâzihi bintun, bu kız çocuğudur. Örneklerimizi çoğaltabiliyoruz. Hâzâ kamisun, bu gömlektir. Hâzihi bedletun, bu takım elbisedir. Gömlek niye erkek? Takım elbise niye dişi? Bunun bir kuralı yok. Araplar bunları nasıl kullanmışsa bu şekilde kullanıma geçmiş ve bu şekilde gömleğe erkek muamelesi yapılıyor. Hâzâ ismi işareti kullanılıyor. Bedletun kelimesi de dişilik alameti olan ta kelimesini içinde barındırdığı için kendisine dişi muamelesi yapılıp hâzihi kelimesi kullanılıyor. Bir örnek daha veriyoruz. Hâzâ ve hâzihi kelimelerine. Hâzâ hiyarun, bu salatalıktır. Hâzihi burtukaletun, bu portakaldır. Bunlar yakın için kullanılan ismi işaretler idi. Yakındaki nesneleri göstermek için kullanılan ismi işaretler idi. Uzak için, uzak bir şey ifade etmek için ise zâlike ve tilke kelimelerini kullanıyoruz. Zâlike esedun, şu aslandır. Tilke şeceratun, şu ağaçtır. Bakın, hâdâ ve hâzihi ismi işaretlerine bu manasını verirken zâlike ve tilke ismi işaretlerine uzak ifade ettiği için şu manalarını verdik. Evet değerli kardeşlerim, kıymetli izleyenlerimiz, ilk dersimiz ve örnek olsun diye yapmış olduğumuz bu dersi gördüğünüz gibi en kolaydan başlayarak kelimelerimizi, kelime hazinemizi de bir yandan çoğaltarak Arapçayı basit cümlelerle başlayarak artık günlük hayatımızı kurtaracak, günlük hayatımızda kendimizi ifade edebileceğimiz şekilde öğrenmeye çalışacağız bu videolarımızda. Şimdiden bu videolarımızı takip etmeye başlayan arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.